Evet arkadaşlar, Hyundai Bayon aracımızda hız sabitleyici nasıl kullanılır isimli videomuza hoş geldiniz. Hyundai Bayon aracımızda hız sabitleyici tıpkı i yirmide olduğu gibi direksiyonun sağ tarafındaki düğmeler vasıtasıyla gerçekleşiyor. Direksiyonun sağ üst köşesinde araba logosunun altındaki kadran düğmesine bastığınız zaman hız sabitleyiciyi doğrudan devreye alıyor. Şöyle gösterelim. Şimdi şu düğmeye bakın. Bir kez bir kez bastığım zaman hız sabitleyici ekranda cruise ve o anki hızı yetmiş iki kilometre ile devreye alınmış oldu. Sistem bu şekilde çalışıyor. Yine bir kez kendisine basaraktan devreden çıkarabiliyorsunuz. Devreden tamamen çıkıyor. Hyundai aracımızda şalter düğmesi olmuyor. Doğrudan hız sabitleyici sabitlemeye başlıyor. Tekrar gösterelim. Bir kez basıyorum. Şu an yetmiş bir kilometreden hızımı aldım. Arttırmak için şuradaki artı ve eksi tuşlarını kullanıyorsunuz. Şöyle hızımızı basılı tutunca onar onar arttırıyor bu arada. doksan kilometreye aldım hızımızı. Şu an hızlı bir şekilde doksan kilometreye hızı sabitlemeye doğru ilerletiyor aracı. Düşürmek için de yine aynı şekilde eksi tuşunu kullanıyorsunuz. Frene hafifçe ayağınızı dokunaraktan hız sabitleyiciyi devreden çıkarabiliyorsunuz bu şekilde. Ama tamamen çıkmıyor. Sadece hazır kısa bir şekilde bekliyor sizi onu tekrar devreye almanızı. Tamamen çıkarmak isterseniz de yine şuradaki tuşa basaraktan tamamen devreden çıkarmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, temel olarak hız sabitleyici Hyundai Bayon aracımızda bu şekilde çalışıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.